Aile ve Sosyal Destek Programı, kamu tarafından ailelere sağlanan hizmetlere yepyeni bir boyut kazandırıyor. Sorun yaşayan bütün ailelere ulaşılması, sorunlarının doğru tespit edilmesi, en uygun çözüm yolunun bulunması ve doğru yönlendirilerek sorunların çözülmesi ise en temel amaç. ASDEP, bütün illerimizin risk haritalarına göre küçük bölgelere ayrıldığı, her bir bölgede o bölgeden sorumlu olan ve sürekli o bölgede bulunan bir ASDEP görevlisinin olduğu bir hizmet modelidir. Aileleri ilgilendiren sorunların tespitinde, her bir sorunla ilgili uygun çözüm yönteminin geliştirilmesinde, ailelerin kamunun verdiği hizmetler hakkında bilgilendirilmesinde, ilgili kurum ve kuruluşlarla koordinasyonun sağlanmasında, sunulan hizmetlerin takibinde ASDEP yanı başınızda. Daha iyi hayatlar küçük bir dokunuşla başlar. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Aile ve Sosyal Destek Programı.